Selam. Ben Orhan Seyfi Öztürk. Namı diğer Yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere sözleri ve müziği şahsıma ait olan platonik aşk yaşayan aşıkların duygularını anlatan Kıskandım Kırları adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Rastladım beni sana kırlarda gezerken, rastladım beni sana kırlarda gezerken, vuruldum o anda, aşık oldum sana. Beni hiç görmedin, fark etmedin bile. İşte ben o anda kıskandım kırları. Beni hiç görmedin, fark etmedin bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları. Rastladım beni sana kırlarda gezerken, rastladım beni sana kırlarda gezerken, vuruldum o anda, aşık oldum sana. Beni hiç görmedin, fark etmedin bile. İşte ben o anda kıskandım kırları. Beni hiç görmedin, fark etmedin bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları. Keşke görmez olaydım, gördüm kırda seni. Keşke görmez olaydım, gördüm kırda seni. Keşke sevmez olaydım, sevdim o anı seni. Beni hiç görmedin, fark etmedin bile. İşte ben o anda kıskandım kırları.
Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları. Keşke görmez olaydım, gördüm kırda seni. Keşke görmez olaydım, gördüm kırda seni. Keşke sevmez olaydım, sevdim o anı seni. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları. Giderken ardımdan ağladım durmadan. Giderken ardımdan ağladım durmadan. Bakarken arkandan el salladım sana. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları. Giderken ardından ağladım durmadan. Giderken ardından ağladım durmadan. Bakarken arkandan el salladım sana. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları. Beni hiç görmedin, fark etmediğini bile. İşte ben o anda kıskandım kırları, kıskandım kırları.
Başka bir solo konserimde buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce, hey sen oradaki sevgili yoldaş Tarkan, şahsıma ait olan bu şarkımı ve diğer şarkılarımı senin seslendirmeni istiyorum. Şayet sen de ister isen, kabul eder isen lütfen benim ile irtibata geç, olur mu?